Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. 30 bin liramızı attık. Neredeyiz? Yine mekanımızdayız. Sweet Bonanza'dayız. Arkadaşlar biraz geç saatte girdim oyuna. Hemen 6000'lik bir satın almada başlayacağım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilişleri, sürpriz hediyeleri canlı yayınlarda tekrardan söylüyorum. Kaçırmayın. Bir dostlar beğenilerinizi de bekliyorum tabii ki. Es geçmeyelim lütfen. Bakalım gece saati nasılmış abi Bonanza. Hadi üzüm, erik. Güzel. Mavileri at. Şimdi mavi geliyor. Çarpan görebilir miyiz? Bir çarpan rica ediyorum. Arkadaş ben çarpan at diyorsam at işte ya. Yemedik. Gönder. Devam et. Gelsin bakalım. Nice olsun, bizim olsun abi. İndir. Devam abi. Maviler, karpuzlar. Çarpan koy oğlum be. Şöyle bir 9000'e yükseltelim. Yapıştır gelsin. Haydi bakalım. Seviliyorsun dostum Bonanza. İndir. Çok güzel. Biraz daha gel bakalım. Hep nice mi göreceğiz abi? Hiç sensational hak etmedik mi? Hadi be. Yeşil, erik, morlar çok güzel. 900x. Koy oğlum, çarpan koy. Çarpan koy. Harikasın. Harikasın abi. Harikasın, muhteşemsin. Gel. 44.000. 44.000. Gel bakalım. Gel çek garaja. İndir. Son 4. Bir müdahale yapalım. Oo. 64.000'deyiz. Güzel oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Kasayı da iki katı yaptık. Bir tık düşüyorum. 8.000'le devam dostlar. Hadi bakalım. Şimdi boş mu geliyor? Bu oyun şu anda dolu boş yapıyor sanırım ya. Abi şimdi madem dolu boş yapıyor, ben buna bir 18.000 alayım. Hadi bakalım. Büyü de gel oğlum. Büyü de gel. Gönder.
Erikler. İndir karpuz. Devam et. Güzelim 26 çarpanından 18 binlik aldık lan. Leblebi değil oğlum. Hadi bakalım. Kalp koy be. Sınırda bırakıyor ya. Sınırda bırakıyor Allah'ın cezası. Neyse kurtardık abi. Kurtardık da. Daha iyisi olurdu. İndir oğlum çarpanları, koy şuraya 10. Gelsin. Gelsin bakalım. Çıkardık buradan, kurtardık abi. Son spin. 57.000 hemen şöyle bir 15'i çek. Yapıştır gelsin abi. Hadi bakalım. Morlar gitti. Erik lazım. Hadi be oğlum ya. Uzatma. Güzel. Güzel gelsin. Bakalım ne geliyor. <laughs> Ah. Morlar, karpuzlar. İndir oğlum şuraya bir 100 koy lan. Lan bir 100 koy lan. Hadi oğlum uzatma çarpan. Erik çok güzel. Koy abi gelsin. Adamsın. Adamsın ver. Çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Hele de son spinlere yaklaşmışken ilaç gibi geldi abi. Hadi be. Morlara bak, üzümlere bak abi. Hiç iyi olmadı bu. Bir tık düşelim 14.000. İtele abi, itele. Hadi bakayım Bonanza. İçinden geçeceğim. Hadi oğlum. Bak ya. Maviler güzel. Karpuz. Çarpan al. Abi atacaksın onu. Atacaksın, canımı sıkmayacaksın. Atacaksın ya. Yani şu an oyun çok güzel görünüyor. Açık görünüyor. Her an büyük bir patlama da olabilir. Bana göre tabii ki. Uf. Aşağıyı süldü süpürdü gelsin. Ver bakalım. Bakayım son 2 spin. Ver oğlum şunu. Ver şunu ver.
Şunun oyunun sesini de biraz kısayım. Kulağıma çok gelmeye başladı. 16.000 yapıştır abi. Şu an artıdan oynuyorum arkadaşlar. Yani artıda olmam da tabii bir avantaj şu an. İyidir, güzeldir, hoştur. Uf. Hadi uzatma çarpan. Yok. Erik var mı? Yok. Erik olsa yeşil de olacak. Yine bir şeyler yapmaya başladı abi bu. Bu sapıttı. Bu oyun sapıttı. Aynen. At eriği üzümü. 30.000 arkadaşlar. Yapıştır. Eğer buradan güzel bir vurursam son satın almam olabilir. Çünkü riske girdim. Hadi be. At oğlum. At oğlum doldur. Erikler. At. Karpuz. Yeşil. Elma. Hadi oğlum yeşil. Lan sınırda bırakma şunu be. Sınırda bırakma ya. 30 çarpan. Neyse gel bakayım bir. Gel bakalım bir. Yeşili atsa tamam da olay ya. Çıkmıştı bahisimiz. Uf üzüm erik. Şimdi maviler lan. Abi çarpan at canını yiyeyim. 1185 çarpan yok. Aferin. Aferin sana. Uuu indir. İndir indir indir. Bak lan. Bir denk getirmedi. Vallahi bir denk getirmedi. Son 4. Bak ya. Allah cezanı versin senin. Yani geliyorsun abi. Kafada veriyorsun. Ondan sonraki spinler boş geçiyorsun. Zararla yolluyorsun. Helal olsun valla. Aldık. 25.000 aldık. Devam. Hadi. Üzüm mavi. Hadi oğlum bak yaparsın onu. Yaparsın onu. Mavi de geldi. At elmayı. Çarpan koy. Lan çarpan koy. Allah'ın cezası. Çarpan koy. Çarpan koy. Nereye götüreceğim? Of. Çok güzel. Muz. Adamsın oğlum. Üzüm. Çok güzel. Bir çarpan daha. Bir çarpan daha lan. Bir çarpan daha lan. Bir çarpan daha be. Yine aynısını yapacak herhalde. Hadi. Karpuz mor. Adamsın oğlum. Morlar geliyor. Elma çarpan çarpan. 5 nedir lan? 5 nedir? Çarpan at şuraya. Abi ben ne diyeyim?
Ben ne diyeyim arkadaşlar daha? Yani gerçekten ben ne diyeyim ya? 20.000 gel. Lan alıyoruz. O kadar güzel patlıyor ki. Ama o final yapmıyor. Bak. Verme abi. Verme ya, verme, lanet olsun verme. Verirsen adisin lan. Verirsen senden adisi yok oğlum. Burada da amorti atacak. O da yok. O bile yok ha. O bile yok. O bile yok. 25.000 all in. Hiç yorum yapmıyorum abi. Attık bekliyoruz. Attık bekliyoruz. Bakalım. Bak. Böyle lanet bir şey ya. Böyle lanet bir şey ya. Böyle lanet bir şey ya. Bak. Mor lan, mor lan. At lan şuraya bir 100. At lan şuraya bir 50 at lan. 50 at, 50. 50 at. Allah'ın cezası. Ver. Son spinde yüzümüze baktı. At 20.000'i ya. At 20.000'i. Ver gelsin. Hadi. Çok güzel 100 çarpan indir lan, indir. İndir 120 gel. Gel bakalım gel. Gel Nazım'ım gel. Son 4. Yani bundan daha iyi durumdaydık ya. 2 katındaydık. Şu an toparladık diye seviniyorum ya. Bir 100 çarpan geldi, yüzümüze kan geldi yani. Hadi. Üzüm, muz, mavi. Hadi oğlum üzüm. Koy o mavi, koy o mavi. Tüh, mavi de geliyor. Çarpan koy. Yükselt lan çarpanı. Elmaları da kaptık. Muz. Yeşil nerede? Hadi be. Gelsin abi.
Daha fazla, daha fazla yorma diyor beni. Aldın alacağını çekil git diyor. 35 bin iyi bir tutar. Arkadaşlar ben kaçar. Gece gece buradan da vurduk. Arkamıza bakmadan gidiyoruz hemen. İzlemiş olduğunuz için de hepinize çok çok teşekkürler. Şu 588 TL'yi de iki kişiye hediye edeceğim. Yorumunu beğendim. Bilginiz olsun. Kanala abone olma ve videoyu beğenme şartı da var tabii ki. Tekrar görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. İyi geceler.